Şimdi biz teorikte sevgili dostlar 150 yıl ve üstü yaşayabiliriz. Teorikte bu durum böyle. Bir efsaneyi düzeltmek isterim. Antik insanlar, tarih öncesi insanların çok kısa yaşadığını düşündürecek bazı anlatılarla karşılaşabiliyorsunuz. Pek öyle değil. Biz çok ileri yaşlarda insanların iskelet kalıntılarını bulduk. Bu ne demek? Siz tabiatta atıyorum 50 bin sene önce, 100 bin sene önce yaşamış 80-90 yaşında bir tane insan iskeleti bile bulabilseniz, o dönemde o yaşa kadar yaşamış on binlerce, yüz binlerce insanın var olduğu anlamına gelir bu. Çünkü herkesin kemikleri bugüne ulaşmıyor biliyorsunuz. Aradan milyonda bir tanesi işte bize bir şekilde denk geliyor. Demek ki doğanın koşulları içerisinde insan bayağı uzun yaşayabiliyor. İnsanın ömrü en çok ne zaman kısalmış biliyor musunuz? Tarıma geçtikten ve yerleşik hayat başladıktan sonra, özellikle sanayi devrimi döneminde, şu 200-250 sene önce, o biliyorsunuz İngiltere'de Birmingham'daki falan filan o kötü koşullar dizilerde resmediliyor mesela televizyonda. Deli gibi çalışıyorlar, güneş görmüyorlar, doğa görmüyorlar. En önemlisi de yerleşik hayata geçmekle beraber gittikçe artan ve sanayi devriminde zirveye ulaşan salgın hastalıklar. Bunlar çok fena. Onlarla nasıl baş edeceğimize dair biyolojik bir bilgimiz de yok. Covid'de biraz ucundan da olsa bunu tattık ama gene Covid hafif hafif olanıydı. İnsanlar ilk yerleşmeye başladıkları dönemden itibaren çok ciddi ömürleri kısalmaya başlıyor. Ama sonra yine birkaç yüz senedir işte derdi veren dermanı da gönderiyor diyelim. Modern tıp devreye giriyor. Modern tıpla tekrar bizim işte bu bakımlar, işte yemek eklentileri, bir şeyler, o suplementler diyorlar ya, gıda takviyeleri falan. Beslenme çeşitliliği de arttıkça biraz ömrümüz uzuyormuş gibi görünüyor. Fakat burada bir problem var. İlaca bağımlı insan sayısı çok artıyor. Sistem bir kere bozulunca onarabilecek bir tıp yerine bazı kimyasallarla ömür boyu destekleyebilecek bir tıbbı tercih etmiş gibi gözüküyoruz. Çünkü sistemin niye bozulduğunu bilmiyoruz ki yapabilelim. O ilaçları ömür boyu alarak çok ağır koşullarda bile, mesela şeker hastalığı, hatta bugün AIDS gibi virütik rahatsızlıklarda bile çok uzun seneler yaşamak mümkün. Ama işte yaşamak derken nasıl yaşamak? Şimdi uzun yaşam gelince bir de bu çıkıyor değil mi? Uzun yaşayalım da nasıl yaşayalım? 140 yaşına kadar yaşadınız mesela ama ömrünüzün son 60 senesini son derece zorlu koşullarda geçirirseniz, yani bunu kimse istemez herhalde. Biraz önce ben istemiyorum diyenler galiba bu yüzden istemedi değil mi? Aman ne oraya kadar gideceğim. Halbuki şu çok tatlı. Atıyorum 100 küsur yaşınıza kadar yaşıyorsunuz ve son dönemlerinizde bile kafanız işliyor. Elinizden bir iş geliyor. O köyde odun kıran amcalar gibi. Doğu Demirkol anlatıyor ya. Amca devamlı odun kırıyor. TRT'de belgesel çekmeye onlara gidiyor falan. Uzun yaşayan kişiler.
Onlar gibi olduktan sonra mesele yok. Ama bizim esas problemimiz oraya nasıl varacağız, o hayatı nasıl yaşayacağız? Besin destekleri, vitaminler, bir sürü işte bir şeyler yemeler, herkes bir şeyler tavsiye ediyor. Ben tekrar hatırlatayım sevgili dostlar. Bizim insanın fabrika ayarlarının çok tasarruflu bir kısmı vardı. Daha iyi olmak için bir şey eklemeniz gerekmiyordu. Ne yapacaktık? Bir şeyi çıkaracaktık, değil mi? Yani yediğimiz bir şeyi yemeyecektik, yaptığımız bir şeyi yapmayacaktık, değil mi? O kadar fazla düşünmeyecektik. Çok da fazla şey yapmayacaktık. Hatırlıyorsunuz. Bunlar mesela biraz böyle azaltma ve sadeleşme, mesela bu devrin en önemli önlemlerinden de bir tanesi. Esas bizi yoran, bedenimizi ve zihnimizi yoran yaşamın bu aşırı karmaşıklığı. Şimdi uzun yaşayan insanların ortak özellikleri sizce ne olabilir? Benim elimde mini bir liste var. O listeyi saymadan önce sizden bir görüş almak istiyorum. Sizce etrafınızda da var işte. Bazılarınızın ailesinde çok uzun yaşayanlar var. Farklı ne yapıyorlar sizden benden? Bir mikrofon alalım bu tarafa. Önce biz tanıyalım efendim.
Anna.
Anna, hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk. Bence annemden de şu anda görüyorum. Annemin teyzesi de uzun yaşamış bir insandı.
Maşallah.
Aktif olmak. Kanımca aktif olmak.
Bir.
Ve annemde bunu şöyle gördüm. Bundan 10 sene evvel daha pasif bir durumdaydı ve beyin aktivitesi daha düşüktü. Beden hareketleri daha fiziksel olarak ve zihinsel olarak da.
Fiziksel olarak kastediyorsunuz değil mi? Evet.
Şimdi çok daha aktif 10 sene geçmesine rağmen ve aktif olduğu müddetçe de zihnen ve bedensel olarak da daha iyi olduğunu gözlemliyorum. Dolayısıyla da ona biraz daha iş yükü veriyorum.
Çok güzel. Fiziksel ve zihinsel olarak aktif olmak. Katılır mıyız? Vallahi ben sonuna kadar katılırım. İnsan için işleyen demir ışıldar hakikaten doğru. Peki hiç şey gördünüz mü? Böyle tembel tembel yatan ve çok yiyen ama 150 yaşına kadar yaşamış birisi. Olmuyor değil mi? Nasıl? Yeme alışkanlıkları nasıl mesela?
Çok az yemek yiyor. Bir mide aslında negatif bir unsuru pozitif bir unsura çevirdik. Çünkü ciddi bir mide problemi var. Reflüsü çok zor. Doktorun tavsiyesiyle çok az yemek yemeye başladı. Ve anladığım ve gözlemlediğim kadarıyla az yedikçe de kendini daha iyi hissediyor. Hatta kendi ifadesiyle bazen bütün bir gün çok az yemek yediği zaman tabii ki midesi de daha az sıkıntı yaratıyor ve kendini çok daha canlı hissediyor.
Kesinlikle. Yalnız aklıma şey geldi. Geçenlerde açlık üzerine bir bölüm yapmıştık. Bir arkadaşım diyor ki abi canımı sıktım vallahi kanalı değiştirdim hakkını helal et diyor. Tam da açtım diyor. Sen böyle açlık güzellemesi yapınca yapınca iyice acıktım diyor. Yani alışkanlıklar tabii yapacak bir şey yok. Bir mikrofon alabilir miyiz bu tarafa?
Merhaba.
Merhabalar.
Sizi bir tanıyalım önce.
Tabii ben Murat Aktaş.
Murat hoş geldin.
45 yaşındayım.
Maşallah.
23 yıllık öğretmenim ben de.
Ona da maşallah.
Uzun yaşamın sırrını ben kendi öğrencilerimle de konuşurken şunu söylüyorum. Bedensel diyet elbette ki önemlidir ama zihinsel diyet dediğim kavram da bence çok önemlidir.
Biraz azıcık açmanızı isteyeceğim onu.
Zihinsel, efendim?
Azıcık açmanızı isteyeceğim onu zihinsel değil.
Zihinsel diyet derken kastettiğim aslında amiyane tabirle kaygısızlık. Stres düzeyinin en aza inmesi, yani stressiz ve kaygısız insanlar daha uzun yaşıyorlar diye gözlemledim. Yani diyet de elbette önemlidir. Ne yediğimize, ne içtiğimize dikkat etmemiz gerekir. Ama sağlıksız beslenmesine rağmen son derece kaygısız olduğu için etrafında hani yarın çok stresli işler yapacağı halde kaygısız bir şekilde başını yastığa koyar koymaz uyuyan insanların daha uzun yaşadığı kanaatindeyim. Bilmiyorum, sizler de aynı fikirde misiniz?
Aynı fikirde misiniz? Değil mi? Bir de böyle bir şey var. Yani ama şimdi bu kadar derdin tasanın içerisinde biraz da mizaç meselesi değil mi bu yani? Bazıları çok gergin oluyor canım mesela. Hani çok da şey yapma deyince daha da sinirleniyor mesela. Ne var ya bunda falan diyorsun, daha beter atarlanıyor. Yani o biraz sanki bir mizaç meselesi. Biraz öyle yetişmek lazım gibi. Ben yani ne yalan söyleyeyim, ben biraz öyleyimdir. Yani dünya yansa çok fazla umursamam. Ama benim de çok stres olduğum dönemler oluyor. Belki de bu dönem dönemdir. İnsan belli dönemler biraz daha kontrollü olabiliyor stresi ve gerginliği konusunda. Ama belki de bazı dönemler o konuda bir acık hassas olabiliyoruz. Ben o konuyla ilgili bir minik hatırlatma yapmak istiyorum. Ekranları başındaki dostlarımız da dahil olmak üzere. Her insan her zaman duygularını iyi yönetemeyebiliyor. Bu konuda çok mahir de olsanız, çok deneyimli de olsanız zayıf düşebiliyorsunuz. O yüzden diğerleri var. Biz o yüzden varız. Başa çıkamayan insanlara yardımcı olmak, sosyal destek sağlamak, onlara biraz kol kanat germek, en azından dertlerini dinlemek noktasında diğer insanlara bu anlamda çok fazla faydalı olabiliyoruz. Yani onların ömürlerine ömür katabiliyoruz bu hesap doğruysa, değil mi? Azıcık böyle sakinleştirip, teskin edip falan filan insanların o gerginlikten zarar görmesini ancak başkaları engelleyebiliyor. Genetik faktörler çok çok önemli. Yani ailenizde şu anda buradaki arkadaşlarımın ailesinde yüzün üstünü görmüş olan kişiler var mı? Ellerinizi bir göreyim. Bak bu ekip şanslı zaten, buraya özel şanslı olarak gelmişler. Fakat şöyle de bir garanti olmasın. Yani ailede 5 kişi yüzü geçti, o sizin yüzü geçeceğinizi garanti etmiyor, onu söyleyeyim. Ama genetik olarak böyle bir silsile görüyoruz. Bu uzun yaşayan insanların büyük bir çoğunun ailesinde çok kişi 100 yaşının üstünde ölmüş mesela. Bunu görebiliyoruz. O genetik faktörleri ayrıca konuşur tartışırız. Bir de epigenetik diye bir şey var, duydunuz mu?
Epigenetik. Yani genetik bizim her hücremizde bulunan DNA diye bir molekülümüz var sevgili dostlar. Onun içinde biliyorsunuz bütün yaşam planımız yazıyor. Bütün hücrelerimizin içinde var. Ama o yaşam planı içerisinde kayıtlı olmayan bazı şeyler bize atalardan gelebiliyor. Biz bunu bir 15-20 senedir anladık. Yani genetik kodumuzda olmayan bir şeyleri de miras alabiliyoruz. Bu mekanizmaya şimdi epigenetik diyorlar. Epi üzerinde, üstünde anlamında bir terim. Genetik üstü, genetiği aşan bir aktarım söz konusu. Bu da çok ilginç bir istatistiksel gözlemle ilk ortaya çıkmış. İskandinav ülkelerinde işte onlar böyle çok iyi kayıt tutuyor son işte birkaç 100-200 senedir. Onların kayıtlarını incelerlerken böyle savaş ve kıtlık zamanında yaşayan insanların erkek torunlarının uzun yaşadığını fark etmişler. Eğer kıtlık çekiyorsa dedeleri, büyükleri yani dedeleri, nineleri, erkek torunlar baya baya dikkate değer derecede uzun yaşıyorlar. Bir de bolluk döneminde yaşayanlar var. Bu bolluk döneminde yaşayanların torunları da gene maalesef erkekler, onlar da kısa yaşıyor. Demişler ki burada bir tuhaflık var. Yani bu tesadüf olamaz. Ve daha sonra bakıyorlar, DNA dediğimiz o kütüphanemizi paketleyen hücrelerimizdeki özel protein yapılardaki bazı değişimler, yaşamınıza bağlı, yeme içmenize bağlı, stres düzeyinize, ruh durumunuza, ne bileyim hayata bağlılığınıza ve mutluluk düzeyinize bağlı olarak o genlerin, o yapıların değiştiğini fark etmişler. Ve bu değişim enteresan bir şekilde sadece bir nesil değil, 2-3 nesil ileriye aktarılabiliyor. Yani biz bugün aslında ömür uzunluğumuzla ilgili atalardan bayağı bir arka plan devralmış durumdayız. Fakat ailesinde mesela çok fazla kanser, çok fazla erken ölüm, çok fazla ani kalp krizi görünen insanlar da olabiliyor. Ama onlar baya baya dikkate değer derecede uzun da yaşayabiliyorlar. Bizi aslında biraz ilgilendiren genetiğimiz ve arka planımızdaki hikaye ne olursa olsun şu ömrü doğru dürüst ve güzel ve verimli yaşamak ve olabildiğince de tabii bize verilen süreyi optimal kullanmak için neler yapabiliriz? Bugün onu konuşacağız. Bu konuda kendinizi şanslı hissediyor musunuz? Mesela bazıları şöyle hissediyor. Ben yüzü deviririm abi. Var mı öyle? Bak var bir tane arkadaş. Aileden tabii değil mi? Siz de alalım. Kim var en büyük şu anda hayatta?
Göründüğüm kadar genç değilim. 38 yaşındayım ben. O yüzden ninem rahmetli 104 yaşında ölmüştü ama bayağı oldu öleli.
Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Eyvallah. Siz bayağı küçük gözüküyorsunuz ama.
Biliyorum, evet.
Evet evet.
Babam da öyledir. 70 yaşında havada takla atıyor adam mesela.
Bak işte uzun yaşamın sırlarından biri de bu. Çaktırmayacaksın yaşını yani. Süper. Peki yani siz böyle bir hissiyatınız var uzun yaşamaya dair.
Ben 150'yi bulurum rahat diye düşünüyorum.
150 bir alkış.
Hayır, siz gene de çok büyük konuşmayın da. Hayır şimdi televizyona çıkıyoruz bir de, tamam mı? Bütün Türkiye takip. Hadi bakalım göreceğim diye. Bundan sonraki 50 sene millet takipte, düşünsene fenomen oluyormuş ha. Neden olmasın? İsminiz neydi bu arada?
Gökçe.
Gökçe. Memnun oldum Gökçe'cim. Başka arkadaşlar böyle ben uzun gider ya, ben iyiyim falan, hiçbir şey olmaz ya. Bir test yapmıştık önceki bölümlerde, rastladınız mı? Özellikle insanın fabrika ayarlarını ilk konuşurken. Önümüzdeki 20-25 sene içerisinde şimdi kendimizi çok iyi hissetsek bile kesin bir arıza çıkacağına dair buradaki arkadaşların hep bir fikri vardı, hatırlıyor musunuz? Ya hepimizde öyle bir şey var. Ya şimdi iyiyiz, güzel, hamdolsun ama bir belirti falan da olmasa şöyle bir düşününce abi 20 seneye kim öle kim kala diyorsun ya, değil mi? Kesin bir sıkıntı çıkar ve içimizde hep böyle aman bana gelmesin de ama eninde sonunda gelecek yani, onu böyle biliyoruz. Bunları engellemek için neler yapacağız? Bir kere insanın fabrika ayarlarını okuyanların ellerini bir görebilir miyim? Ama hakikaten şey yok. Sorarım bak ona göre. Tamam, bayağı okuyan var. Siz biliyorsunuz uzun yaşamı sırrını. Orada yazıyor çünkü. Mesela o 5 maddeye göre yani ne kadar ona yakın yaşarsan bir şekilde sistemin arıza çıkarmasını engellemiş oluyorsun. Mesela bildiğimiz temel bir şey var. Ömrü uzatan, tıbbi olarak ölçülebilir derecede ömrü uzatan tek olay nedir biliyor musunuz? Bir tane şey biliyoruz ömrü uzatan. Orta yaşlardan itibaren yediğiniz yemeği yarıya düşürmek. Üzgünüm. O güzelim kebaplar, yemekler, pastalar, çikolatalar çok iyi gelmiyor uzun ömre. Mesela yemeği kısıtladığın zaman sadece insanda da değil. Atlarda, ineklerde, farelerde, diğer bir sürü hayvanda yapıldı. Hepsinin ömrü aldığı kaloriyi yarıya düşürdüğünüzde ömür yaklaşık %30 uzuyor gibi gözüküyor. Şimdi bu acayip bir şey. Can boğazdan gelir diyorlar. Küçüklüğümüzde bizi böyle tepiyorlar, tepiyorlar değil mi? O şekerli bisküvileri sütün içinde ezip ezip yedirdikleri var mı aramızda? Ben onlardan biriyim maalesef. Neyse siz hiç göstermiyorsunuz. Ama ben bayağı sene gösterdim. Şimdi çaktırmamaya çalışıyorum. Bütün altyapımız maalesef böyle bıngıl bıngıl bir çocuk olması üzerine kurgulanmış. Ama sonra hepimiz ileride biliyorsunuz bir sürü metabolik problem yaşıyoruz. Erken dönemlerdeki aşırı beslenme ileriki dönemlerdeki birçok sağlık problemimizin de temelini oluşturuyor. Niye böyle? Yani yemek iyi bir şey olması lazım ama hatırlayınız biz hep tabiattaki koşullara göre ayarlandık. Buradaki durumlara göre yapılmadık. Şimdi bunları biz yeni yaptık. Bu kadar pasta börek yoktu evvelden. Şimdi kendimize bir dur dememiz gerekiyor. Hakeza daha evvel insanın fabrika ayarları ile ilgili genel bir mesajı çok kuvvetli bir şekilde vermeye çalışmıştım. Neydi o? Yokluklar dönemi için yapılmış olan insan, çokluklar döneminde büyük sıkıntı çekiyordu. Bizim derdimiz buydu. Sadece yemek değil söz konusu olan.
İnsanlar da çok. İlişkiye geçtiğimiz kişiler de çok fazla. Çok fazla kaynaktan haber alıyoruz. Çok fazla, çok çok fazla. Beynimiz bunu kaldırmıyor. Hayatımızda bir sürü seçenek var. Eski insanların hayatında hiç olmayan seçenekler. Yine zihnimiz bunu kaldırmıyor. Baş edemiyoruz bunlarla. Ve o çokluğun içinde boğulurken hem psikolojimiz hem bedenimiz uzun vadede bunlardan ciddi anlamda olumsuz etkileniyor. Demek ki biraz o 5 maddeyi cebimize koyup mesela düzenli egzersiz yapanların ellerini bir göreyim. Bak ya. Harbiden mi? Düzenli egzersiz yapıyorsunuz. Düzenli derken haftada en az 2 gün yapıyorsunuz. Müthiş. Bak bu arkadaşlar çok önemli bir şey yapıyorlar sevgili dostlar. Ne yaparsanız yapın hayatta. Kötü alışkanlıklarınız olsa dahi düzenli egzersiz alışkanlığınız olması ömrünüzü kesinlikle uzatıyor ve etkiliyor. Sağlığınızı ve iyi oluşunuzu kesin etkiliyor. Çünkü bu beden hareket için tasarlanmış bir beden. Uzun süre bizi oturtturmak için planlanmış bu devirde hepimiz o yüzden çok fazla hasta oluyoruz. Bir de üstüne biraz önceki boğazlar meselesini ekleyin. Devamlı homini gırtlak olmuyor yani. Hareketi de arttırdığınızda bu iş oldukça uzuyor.